Bitcoin üzerinde Japonya baskısı artıyor. on yedi yılın zirvesine ulaştı. Japonya'da devlet tahvil getirilerinin on yedi yılın en yüksek seviyesine çıkması küresel tahvil piyasalarına ve riskli varlıklarda baskı yaparak Bitcoin fiyatı üzerinde olumsuz etki yaratıyor. Japon devlet tahvili faizlerindeki sert yükseliş küresel borçlanma maliyetlerini arttırma endişesini beraberinde getiriyor. Goldman Sachs, Japonya kaynaklı bu faiz artışının A B D, Almanya ve İngiltere gibi gelişmiş ülkelerde de tahvil faizlerini yukarı çekebileceğini belirtiyor. Bu durum neye sebebiyet verecek? Riskli varlıklardan çıkışı hızlandıracak, B T C üzerinde satış baskısı yaratacak diyor haberimiz.